Selamünaleyküm sevgili hocam. Yarın Allah ne yapacağımızı bilmez inancı, yarın nasıl bir imtihanla karşılaşacağımdan Allah bilgisiz olduğundan dolayı ne yapacağımızı bilmiyorum. Yarınlar için duada edemiyorum. Çünkü yarınları bilmeyenin bilmediği zaman sonucunu, zamanın sonucunu bilemediği için duamın da anlamının olmayacağına inanmaya başladım. Ne yapayım hocam? Duayı bırakma. Yarını da bilir, o bir gün de bilir, daha o bir gün de bilir, dünü de bilir, varlığın sonunu da bilir, önünü de bilir. Allah'ın bilgisi sonsuzdur. Ve la yuhitûne bi şey'in min ilmihi illâ bimâ şâ. Onun ilmini hiçbir şey kuşatamaz, onun ilmi her şeyi kuşatır. Vallahu lezî lâ ilâhe illâ hu âlimul gaybi ve'ş-şehâde. Huve'r-rahmanur-rahim. O sadece şehadet aleminin alimi değil, gaybın da alimidir. O her şeyi bilir. Bir, Abdulaziz Hocayı tuzağa düşürmüşler. Abdulaziz Hocayı çakallara yem etmeyin. O değerli bir alimdir. O emektar bir alimdir. O üçkağıtçı değildir. O para göz değildir. O dini imanı para olan adam değildir. Dini imanı para olan adamlar televizyonlarınızın içinden aylık seksen bin liraya size hikaye anlatıyorlar. Artık ayırın. Abdulaziz Hoca Allah'ın bu ümmete sadakasıdır. Tuzağa düşmüş. Bilmem anlatabiliyor muyum? O da ya desin, tuzağa düşürdüler beni. Bir saflık oldu. Efendim dilimizden bir şey çıktı. Yok sayın, unutun gitsin. Desin bunu. Efendim. Ama Abdulaziz hocamızı çakallara yem etmeyin. Öyle sık bulunur biri değil. Bu bir. İkincisi, Abdulaziz Hoca'nın bu yanlış üzerine Kur'an'dan destek için getirdiği ayetlerin konuyla alakası yoktur. Mesela bir tanesini vereyim. Allah'ın bilmesi, işte öğrenelim diye, bilelim diye şeklinde gelen ayetler. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ حَتَّى نَعْلَمَ الْمُجَاهِدِينَ مِنْكُمْ وَالصَّابِرِينَ. Bir tanesi. Böyle başka ayetler de var. Sizi sınayacağız. Niçin? Hatta na'leme. Bilelim diye, öğrenelim diye. İçinizde cihad edenler ve sabredenleri öğrenelim diye sınayacağız. Hayır, hayır.
Burada bir bilgi eksikliği var. O bilgi eksikliği şu. Aslında Abdulaziz Hoca okuduğu kelimeyi ye göre mana veriyor, kendince haklı. Ama o kelimeyi maalesef karilerimiz, karilerimizin büyük bir hatası olarak o orada duruyor. Çünkü unutmayalım, Kur'an indiğinde hareke yok, rakş yok, noktalama yok. Kafın üstünde iki nokta yok. Bu çok sonradan. F'nin üstünde tek nokta yok. Ya'nın altında iki nokta yok. T'nin üstünde iki nokta yok. Bu bile yok. Harekeler hiç yok zaten. Harekeler çok sonradan. Anlatabiliyor. Ebu'l Esved Eddüeli ilk defa hareke, ilk defa. Yani fail merfudur, mef'ul mansuptur, muzaf ileyh mecrurdur. İlk kuralı Hazreti Ali koydu. Ondan sonra harekeleme yavaş yavaş başlayacaktır. Yıllar sonra. Düşünün. Şöyle üç tane diş. on dört tane okuma ihtimali vardır. Ama tabii ihtimali vardır diye millete mi bırakmıştır? Hayır. Allah Resulü ağzından okuyor. beş yüz hutbesi var Medine'de. Hepsi de Kur'an. Dolayısıyla Kur'an okunuyor. Kur'an ezberleniyor. Dilden dile binlerce insan Kur'an'la haşır neşir oluyor. Onun için yani yalnızca sayfalardan geçen bir şey olsaydı derdik ki şöyle böyle. Yok. Kur'an indiği gibi. Ama tabii ki kıraat farklılıkları var. Bunu biz biliyoruz. Onun için kıraat imamları var. Kıraat-ı Aşere nereden çıktı? Kıraat-ı Seba nereden çıktı? yedi kıraat, on kıraat, on dört kıraat, şaz kıraatlar. Bunlar nereden çıktı? Bu imamların en erken yaşayanı yüz otuz, yüz elli, yüz altmış tarihli. Dolayısıyla burada bir problem var. Yani Abdulaziz Hoca gördüğünden yola çıkıyor. Onda bir şey diyemem. Ama bilgi eksikliği olduğu için. Nedir bu? Alime ya'lemu ilmen. Arapçada sülasi mücerretler altı bab olarak gelir. Anlatabiliyor muyum? Altı bab. Alime ya'lemu. Yani faale yef'alu. Faile yef'alu. Fe'ule yef'alu. Fe'ule yef'ulu. Faile yef'ilu. Yani anlatabiliyor muyum? Böyle altı kombinezonu vardır bunun. Evet. Bunlar işte birinci bab, ikinci bab, üçüncü bab, dördüncü bab diye geldiği baba göre de numaralanır. Alime ya'lemu. İlmen. Mastarı ilmen gelir. Bu bilmektir. Bir de aynı kökten aleme ya'limu alemen gelir.
Bu da aynı kökten. Bu ne manaya gelir? Alem işarettir. Kullanılıyor, Türkçemize de geçmiş. Minarenin ucundaki şeye ne denir? Alem. Niye? İşarettir. Alamettir. Şiardır. Yani işarettir. Belgedir, delildir. Dağlara Arapçada alam derler. Tekil alem. Dağlara alam derler. Bayrağın şu anda Arapçada ismi nedir biliyor musunuz? Alem. Bayrağı. Mealim fit Tarik. Seyyid Kutub'un meşhur eserinin ismi. Nedir? İşte alemler, yolun kenarındaki işaretler, yoldaki işaretler. Dolayısıyla aleme ya'limu alemen denir onun için. Burada, burada ne diyor Rabbimiz? Öğrenelim diye değil. Ne yapalım? İşaretleyelim diye. Gösterelim diye. Anlatabiliyor muyuz? Üzerine bel koyalım diye. Türk, öz Türkçe bir kelimedir bel. Belge oradan gelir.